Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yani tasarımı da ben yavaş yavaş düzeltmeye, oluşturmaya başladım. Ee, bu bölümde tab menümüz var. Şöyle göstereyim. Bu kısmı oluşturacağız. Hemen başlayalım. Index H T M L'deyim. Burada slider end yapabilirim. Slider end yorum satırını ekliyorum. Product tabs start diyelim. Ve divimizi oluşturalım. Product tabs içerisinde container olacak. Onun içerisinde satır olacak ve on iki birimden oluşan bir sütunumuz olacak. Şöyle yapalım. Bir arka plan rengimiz var burada. Tab menü kapsayan. Onun için Product Tabs'ın yanına B G Custom Light isminde bir class ekliyorum. B G Custom Light yazamadım. Tamam. Ee, burada burada da aynı şekilde slider kısmı bittiği için slider end yapabiliriz. Slider end ve B G Custom Light ile arka plan rengimizi oluşturalım. F beş. Tamam. Burada bir şeyler yazdığımda evet, bu şekilde oluşmuş olacaktır. Burada yine tasarımda bazı boşluklar var. Margin top var. Onları da ekleyelim. Margin top üç birim, P Y üç birim. Yani iç boşluk Y ekseninde dikeyde üç birim olacak şekilde ayarlayalım. Devam edelim arkadaşlar. Hemen tab menümüzü basitçe oluşturalım. U L class nav class e, nav tabs nav tabs İçerisinde li'ler olacak. Nav item. Onun da içerisinde all class nav link olacak şekilde yapıyı oluşturuyorum. Ne varmış burada? Latest. Bunu çoğaltalım. Ee, bestseller ve special. Tamam, bu şekilde oluşturduk. Evet, bunun ilk elemanı aktif olarak gelecek. Onu ekleyelim. Aktif olacak. Tamam. Hemen bunun içerik kısmını oluşturalım.
Tab content kısmı. Şöyle yapalım. I D latest diyelim, latest diyelim. Content. Sonra yine I D best diyeceğim. Best content. Evet. Ve son olarak special I D'sini oluşturacağım. Burada da special content diyelim. Tamam. Bunlar bu şekilde. Ee, şöyle yapacağız. Tabi bunların class'ları olacak. Tab pane. Bunu kopyalayayım. Evet. Ee, burada bir tanesi aktif olacak. İlk açıldığında latest content aktif olacak ve ikisi arasında, yani menü kısmıyla içerik alanı arasında bağlantı kuracağız. I D latest'e gidecek. Daha sonra best'e gidecek ve special olarak bağlantıları sağlamış olacağız. Tabi e, bunları sadece hedef belirtmekle olmuyor. Data toggle tab olduğunda belirtmemiz gerekiyor. Kopyalayayım. Evet, bu şekilde. Gördüğünüz gibi geçiş sağlanmış oluyor. Şöyle bir bakalım. En sağa yaslayalım arkadaşlar. U L'ye ekleyeceğim bir class'la justify content end diyerek menü kısmının en sağa yaslanmasını sağlamış oluyorum. Aktif olan elemanın arka plan rengini değiştireceğiz. Style C S S kısmına geçiyorum. Artık burada product tabs start diyebilirim. Açıklama satırı olarak ve product tabs içerisindeki U L class nav içerisindeki aktif olan eleman e, arka planı ve rengini de, yazı rengini de değiştirelim. Çünkü arka plan koyu olacak. Yazı rengi de açık renk olursa daha mantıklı olacaktır. Şöyle bir şey var. Bunların kenarlıkları rounded olmuş, yani yuvarlanmış. Burada rounded sıfır ekleyerek bu ovallikleri de düzeltebiliriz arkadaşlar. Tamam.
Şöyle bir fade efekti var. Onu da ekleyelim. Class fade, bütün elemanlara yine fade efektini ekliyorum. Açılışları gördüğünüz gibi efektif bir şekilde açılıyor. Yalnız sayfa ilk yüklendiğinde sadece aktif olması yetmiyor. Fade efektiyle geldiği için ayrıca show class'ını da eklemem gerekiyor. Evet, bu şekilde tab menü kısmını hallettik. Şimdi de bu bölümdeki kart bileşenini kullanarak oluşturduğum e, yapıyı ekleyelim. Evet, öncelikle ilk içerik alanıma, latest kısmına geliyorum. Tabi burada içerik alanının içerisinde satır ve sütunları kullandık biz. Şöyle tekrar göstereyim. Ee, satır ve sütunları kullandık. Ne oldu? Firefox açılıyor. Bakayım. Evet, kart bileşeni demiştik arkadaşlar. Kart bileşeni daha önceki derslerimizde tabii ki anlattık. Bazı özelleştirmeler yaptım. Kart footer kısmını e, arka plan rengini değiştirdim. E, bu bölümü O V L Carousel'a ekledik tabii ki fare hareketleriyle fare hover olduğunda e, resimlerin değişmesini sağlayan bir sistem kurguladık. Bunu da göstereceğim. Devam edelim. Burada bir row oluşturacağım ve şöyle bir baktığımda tasarıma content alanı yukarıdan çok e, aralıksız duruyor. Bunun için padding değerini kullanarak P'ye üç diyeceğim. Yani dikeyde üç birimlik bir iç boşluk oluşturmuş olacağım. Hemen kolonları oluşturalım. Small'da altı birim, large'da üç birim olacak şekilde. Hatta margin bottom üç diyelim. X small cihazlarda alt alta geldiğinde elemanlar margin bottom üç olsun ama large ekranlarda margin bottom sıfır olsun. İçerisinde kart bileşenini oluşturuyorum. Hemen kart body kısmına geçiş yapalım. Bir A tagım var. İçerisinde image'im var. Onu da class olarak card image top veriyorduk. Hatırlayacaksınız önceki dersten. Hemen resmimizi alalım buradan. Resmi farklı kaydedeceğim. Udemy içerisindeki images klasörünü product bir P N G olarak kopyalıyorum. Images klasöründeki product bir P N G dosyasını çağırdım. Şurada altı ve üç tane nokta ekleyelim. Şöyle bir bakalım. Tamam, kart bileşeninde oluştu. E, şöyle bir şey var. Border yok. Border'ı sıfırlayalım.
Card bileşeninden border'ı sıfırlayalım. Tamam. Devam edelim içeriklerini eklemeye. Yine card body kısmındayız. Burada bir yıldızlarla oluşturduğum rating sistemi var. Tabii ki sadece şu an ikon olarak ekli onlar orada. Yine card body içerisinde product rating diye isminde bir div oluşturuyorum. İçerisinde de e-class yazı rengi olarak sarı, text warning hazır class'ını kullanarak oluşturacağım. Fa, fa star. Tamam, bu şekilde. üç tane bakayım. Şöyle üç tane kapalı, iki tane açık. Bunlar da fal olacak şekilde product rating oylama sistemini, yani yıldızları ikon olarak oluşturmuş olduk. Geçelim. Burada bir yazımız var. Onu ekleyelim hemen. Product rating'den sonra e, P card text, daha sonra bir başlık elemanı var. Asus on nokta bir ZenPad. Bunu da kopyalayalım. H altı card title diyelim. İçeri yazalım. Başka bir yazı daha, son yazımızı da ekleyelim. Yine P class card text. Şurada card card yazmışız. Card text olacak şekilde yazımızı oluşturalım. Bazı font farklılıkları var. Onları daha sonra düzenleriz. Ee, card footer kısmına geçelim hemen. Card body'yi hallettik. Card footer kısmına geçiş yapıyorum. Burada şöyle tekrar bakayım. Yine aynı şekilde satır ve sütunları kullanarak bir buton bir de içerik yazısı olacak şekilde ayıracağım. Row, col. İlk kolonun içerisinde A tagı var. Onun da içerisinde bir ikonum var. Ee, X small, fa X small, X small yani e, bir boyutlandırma işlemi yapmışım ikona. Daha sonra fal, fa shopping cart. İçerik olarak da add to cart. Tamam, bu şekilde linkimizi. Evet. Burada şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Add to cart ikonun içinde yer alıyor. İkonun içinde değil, A'nın içinde olacak bu yazı. Ve arka plan rengin gördüğünüz gibi bir border var. Bir de arka plan rengi var. Onu düzeltelim. Product tabs içerisindeki Kart bileşeni, bu da card footer kısmının arka planı transparan olacak ve border top sıfır olacak şekilde ayarlayalım. Bakalım şimdi. Tamam, düzelttik orayı. Ee, yalnız buton buton şurada ikonum gözükmüyor. Bakalım burada nasıl bir hata var. E class fa x small fal fa shopping cart yine gözükmedi. Shopping cart fal ve fa arasında tire koymuşum. Tamam. İkonum geldi. İkonum geldi. Ama burada e, A class B T N B T N dark olacak şekilde ayarlayacağız ve role buton diyelim. Sonuçta bu bir linkti. Tamam. Bu bu şekilde ayarladık. Ee, şey var. Ovallik var. Onu da alalım. Rounded sıfır. Bir boyut farkı da var arkadaşlar. B T N small diyelim. Hı, tamam, bunu küçülttük. Bunun bir de diğer kolon kısmı var. Oraya geçelim. Şurayı bir kopyalayacağım. Kolon cart price demişiz. Şöyle hatta heh, cart price isminde bir div class oluşturup içerisinde span class'lar price old, yani önceki fiyatı ve yeni fiyatı olacak şekilde ayarlamışız. Tamam, güzel. Ee, burada tabii ki kolonları iki eşit parça böldüğümüzde burada buton sıkışması yaşanıyor. O zaman şöyle yapabiliriz. Col auto deriz buna. Ee, içerik kadar bir kolona sahip olmuş oluyoruz. İçerik genişliğinde bir kolona sahip olmuş oluyoruz. Ve hemen buradaki özelleştirmeleri yap. Geçiyorum style C S S kısmına. Cart price renk vereceğiz. yirmi altı. Font size on yedi piksel. Font weight altı yüz olacak şekilde oluşturuyorum bakalım. Tamam. Şimdi burada e, price old vardı. Onun da üzeri çizili yapacaktık. Onun rengini de değiştireceğiz.
Text decoration line top. Font weight'i de biraz daha e, diğerine göre daha ince yapacağız. Kalın yapmıştık, altı yüz yapmıştık, beş yüz yapacağız. Price old önceki kısmını. Tamam. Şimdi bunları ortalayalım. Tabi e, row'a Align Item Center class'ını uygulayarak bunu ortalamışız. Dikeyde Align Item Center'ı ekliyorum ve bunları dikeyde ortalanacak şekilde ayarlamış oluyorum. Ne kaldı? Bir e, hover olduğunda, kart bileşeni hover olduğunda arka planda bir gölge efektinin, box shadow'un eklenmesi kaldı. Onu da yapalım. Kart bileşeni card class hover olduğunda box shadow, şöyle bir göstereyim. Bakayım orada. Tamam. Bunu da hallettik. Zaten bundan sonraki elemanlar aynı elemanın e, duplicate edilmesi, çoğaltılması. E, onu çoğaltmadan önce ben buradaki O V L Carousel'a geçiş yapacağım. Yeni bir eleman ekleyeceğiz. Bunu göstereceğim. Burası önemli. Daha detaylı bir çalışma yapacağız burada. Sonrası zaten diğer tab content ile aynı elemanların farklı resimlerle oluşturulmuş hali. Tamam. Bir sonraki derste görüşürüz.